Şimdi Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi tarafından yayınlanan bültende İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in metro çıkışına yanıt verildi efendim. Dezenformasyonla Mücadele Merkezi. Yani şimdi birazdan videoları da seyredeceğim, açıklamayı da size söyleyeceğim ama Başkan Soyer yalan mı söylüyor? Dezenformasyon bir bilgi mi aktardı İzmirlilere, tüm Türkiye'ye? Biraz önceki konuşmasını dinlediniz. Bu konuşmaya ve Habertürk'teki katıldığı, Fatih Altaylı ile katıldığı canlı yayında söylediği cümlelere cevap vermiş ama neresi vermiş? Dezenformasyonla Mücadele Merkezi. Yani başkan yalan mı söyledi, yanlış bilgi mi verdi, dezenformasyon mu yapıyor? Onu tam anlayamadık. Yani İzmir'de hükümetin yaptığı, başkanın söylediği gibi bir metro var, biz mi bilmiyoruz ya da başkan mı bilmiyor? Hiç bir U harfine <clears throat> denk geldiniz mi? Yani Ulaştırma Bakanlığı'nın yaptığı bir metroya denk geldiniz mi İzmir'de? Ben denk gelmedim. Belki de vardır. Açıklama yapılmış. Açıklama şöyle. İzban Projesi Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ve Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın işbirliğiyle yapılmıştır diyor. 3 etap halinde inşa edilen İzban hattında Ali Ağa, Cumaovası, Tepeköy, Selçuk arasında 136 kilometre uzunluğunda çift hatlı demiryolunun projeye tahsisi, istasyon inşası ve yenilemeleri, 56 kilometre uzunluğunda yeni ikinci hat yapımı, proje genelinde 136 kilometre uzunluğundaki hattın tamamının yenilenmesi, altyapı, üst yapı, sinyalizasyon ve haberleşme sistemlerinin tesis edilmesi, çok sayıda metro aracının temini Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından gerçekleştirilmiştir diyor. Sayın Başkan öyle demedi. Ne dedi Sayın Başkan? Şimdi iki taraftan biri bir yanlış anlaşılma var. İzmirlilerin bunu iyi anlaması gerekiyor. Bizim iyi anlamamız gerekiyor. Biz yaptık diyor İzban'ı. Ulaştırma Bakanlığı yaptı diyor. Yani çift hatlı demir yolunun projeye tahsis ettik. İstasyon inşası ve yenilemelerini biz yaptık. 56 kilometre uzunluğunda yeni bir ikinci hat yaptık. Üst yapıyı, sinyalizasyonu ve haberleşme sistemlerinin biz tesis ettik diyor. Çok sayıda metro aracının teminini de biz yaptık. Yani metro araçlarını da biz aldık diyor.
Burada bir yanlış var anladığım kadarıyla. Başkan ne dedi katıldığı programda? İzban'la alakalı video hazır mı arkadaşlar? Reji. Bir verelim, başkan ne dedi bir dinleyelim.
Ulaştırma Bakanlığı İzban projesini biz yaptık diyor İzmir'e.
Şöyle düzeltmek lazım. Yani bu haksızlık olur. İzban Devlet Demiryolları ile İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin %50-50 ortak yapısı.
Ortak
İzmir Büyükşehir Belediyesi bütün köprülerini, geçitlerini, her şeyini 550 milyon dolar para harcadı İzmir Büyükşehir Belediyesi.
Büyükşehir.
Yatırımın %70'i İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından yapıldı. İzban, Cumhuriyet tarihinden miras kalan tren rayı hatlarını verdi.
Banliyö treni.
Tren hatlarını verdi. Ve onun dışında da tren araçlarını %50-50 ortak aldık. İzmir Büyükşehir Belediyesi toplam yatırımının %70'ini yaptı. Ve %50-50 ortağız.
%50-50 vagonları ortak aldık diyor başkan. Bunu bir bilgiye dayanarak söylüyor herhalde. Öyle değil mi? Aklına geldiği gibi konuşmuyor. Bir bilgi notu var önünde. Bunun resmi evrakları da yayınlanır dilerlerse. 550 milyon dolar yatırım yaptık diyor başkan. %70'ini, yatırımın %70'ini biz gerçekleştirdik diyor. 550 milyon dolar para harcadı İzmir Büyükşehir Belediyesi diyor. Altyapı Ulaştırma Bakanlığı bize Cumhuriyet tarihinde yapılan hattı tahsis etti diyor. Fakat Dezenformasyon Mücadele Merkezi, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi ne diyor efendim? Biz 56 kilometre yeni bir ikinci hat yaptık diyor. 136 kilometre uzunluğundaki hattın tamamını yeniledik diyor. Ve ulaşım hattının, vagonlarının teminini biz sağladık diyor birçoğunu. Başkan öyle demiyor. %50-50 diyor. Ve bize hattı sağladılar ama %70 yatırımı biz yaptık zaten diyor. 550 milyon dolar da para harcadık diyor. Burada bir yanlışlık var. Bunun açıklığa kavuşturulması lazım. Yani dezenformasyonla mücadele merkezi. Fakat üstünde durduğumuz konu şu. Başkan ne demişti? 1 metre metro yatırımı yok hükümetin demişti. Öyle değil mi? Hazır mı o video arkadaşlar? Hazır. Bir verelim, başkan ne dedi?
Ben havaalanından buraya gelirken gördüm. U yazıyor metrolarda.
Evet.
O ne demek?
Ulaştırma Bakanlığı.
Öyleymiş, öyle. İzmir'de bir tane U yok. Neden?
İzmir'de 1 metre metro tüneli yok hükümetin yaptığı. 1 metre yok.
Bu sene 3000 lira ayırmışlar dediniz.
Çok şükür oyuncak tren alacağız onunla. Ya ben burada İzmir'e neler yapılmadı, niye yapılmadı bunları konuşmaya gelmedim.
Evet.
Ben sadece biz ne yapıyoruz? Benim çok sevdiğim bir laf var. Bir işi yapmanın bir, yapmamanın bin sebebi vardır.
Bir olabilir.
Yapmamak için neden yapmadığımıza dair bin tane sebep sayabilirim ama neden yaptığımızın bir sebebi var. Biz aşkla seviyoruz bu şehri.
İzban konusu ayrı bir muamma. Onu anlattık. Fakat konuyu şuraya getirelim. Başkan diyor ki 1 metre hükümetin 22 yılda hani İstanbul'dan Marmara'yı denizin altından hatlar, tüneller, şunlar bunlar yapıldı ya İstanbul'da. Ankara'ya o kadar yatırım yapılıyor ya. İzmir'e yok diyor. Biz 40 veriyoruz, 1 alıyoruz diyor. İzmir vergi sıralamasında borcuna en sadık illerden bir tanesi. Türkiye ekonomisine yaptığı katkıda ortada. Türkiye'nin 3. büyük şehrinden bahsediyoruz. Hükümetin yatırımı yok diyor İzmir'e. 40 veriyoruz, 1 alıyoruz. Buna cevap vermesi gerekiyor bence Cumhurbaşkanlığı, İletişim Başkanlığı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi. 1 metre metro yatırım yok. Bir tane U harfi yok. Bunu söylüyor başkan. Biz de İzmirliler olarak soralım. Var mı? Gördünüz mü? 1 metre metro yok. Yani İstanbul'da denizin altından metro yapabiliyoruz demek ki. Hükümetimiz güçlü. İzmir'de niye yok? Yani proje gitti. Niye böyle bir proje hazırlanmıyor? Hani 35 proje vardı İzmir'de. Aday olan AK Parti'den Sayın Binali Yıldırım ve Nihat Zeybekçi, hatırlıyorsunuz değil mi? Son iki adayı. Seçilmesek de bu projeleri İzmir'e kazandıracağız demişti. Öyle söylemişlerdi. Şimdi niye bir metre metro yok? Onu soralım efendim.